Rüyada kovalamak ne anlama gelir? Rüyada kovalamak, gerçek hayatta kaçındığınız veya yüzleşmekten korktuğunuz sorunlar, duygular veya sorumluluklarla bağlantılı olabilir. Kovaladığınız kişi veya şey, bu bastırılmış duyguların veya çözülmemiş sorunların sembolik bir temsili olabilir. Aynı zamanda başkaları tarafından eleştirilme, yargılanma veya reddedilme korkunuzu da yansıtabilir. Eğer rüyanızda birini kovalıyorsanız, bu belirli bir hedefe ulaşmak için gösterdiğiniz çabayı ve kararlılığı gösterebilir. Rüyada birini kovalamak, başkalarına yardım etme, adalet için mücadele etme veya doğru yolda ilerleme anlamına gelebilir. Bu rüya, korkularınızla yüzleşme, olumsuz düşüncelerden arınma ve daha güçlü bir kişilik geliştirme fırsatı sunabilir. Aynı zamanda hayatınızdaki sorunları çözme, hedeflerinize ulaşmak için çaba gösterme ve yeni başlangıçlar yapma konusunda da size rehberlik edebilir. Yeni içerikler için bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.